Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Gaye Belis'in odasındayız bugün.
Evet.
Evet, Gaye Belis'e hediyeler aldık.
Hı hı.
Sürpriz kutularımızı açsın Gaye Belis.
Evet, şuradan açmaya başlayalım.
Evet. Açmaya başlıyor Gaye. Yırtarak açıyor.
Ne yapalım?
<laughs> Yırtmadan açsaydın iyiydi ama neyse artık. Evet, Gaye Belis açmaya devam ediyor.
<gasps> Azıcık göründü.
Azıcık göründü mü? İçinden ne çıkacak?
Çamaşır bak. Çamaşır bak.
Çamaşır makinesi mi çıktı?
Evet.
Evet, açıyoruz. Kocaman çamaşır makinesi çıkıyor sanki. Evet, bakalım Gaye Belis çamaşır makinene.
Aa, burada varmış. Bunun içine şey de koyuyormuşuz.
Deterjan mı? Dur bakalım, bir çevirelim bir nasıl bir şeymiş bakalım bir.
Deterjan da koyuyoruz buraya.
Tamam, kutudan çıkarırız şimdi, dur. Kutusundan çıkaralım. Evet.
Güzel.
Bir tane çamaşır makinemiz.
Bir şey de
Burası böyle açılıyor mu? Bakalım bir aç bakalım.
bakın böyle.
Evet, kapağı açılıyor. İçi dönüyor. Pilli. Ama pili yok içinde. Pil koyacağız değil mi annem?
Evet.
Evet, bakalım şöyle yakından düğmelerine.
Şöyle açılıyor.
Evet, deterjan yerimiz açılıyor. Siyah düğmemiz basılıyor böyle. Bunlar da basılıyor. Pil koyunca anlayacağız nasıl olduğunu.
Evet.
Evet. Bakalım şurada da pil yeri var. Buraya pil koyacağız. Sesli.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Çalıştıracağız bakalım.
O orada dursun kenarda. Şimdi başka şeyler.
Tamam, dur, onları da açacağız. Bekle, bir de kutusuna bakalım bir. Evet, şöyle bir çamaşır makinemiz. Gaye Belis çok istiyor değil mi Gaye?
Evet.
Evet, oyuncaklarının çamaşırlarını, Barbie'lerin çamaşırlarını koyacak, çalıştıracak, oyun oynayacak.
Buna da bak. Buna da bakalım.
Evet. İkinci sürpriz hediye paketimizi açsın Gaye.
Bunu da yırtarak aç.
Aç bakalım, yırt. Bir şey olmaz.
Ha. Ha.
İçinden ne çıkacak acaba?
Motor bisiklet çıkarsa ya.
<laughs>
Çıkarır sanırım. Ya da başka bir şey çıkar. Neyse onu başlar. Ya da azıcık daha açalım.
Evet, Gaye'nin istediği oyuncaklar olduğu için Gaye birazcık tahminde bulunabiliyor. <laughs> Sevindin mi?
Aa, Barbie'nin motosikleti mi yoksa o?
Evet.
Evet, bakalım mı bir yakından bir de buna. Bekle.
Siz bakın ben.
Bekle, onu açmıyorsun. Bekle.
Neden? <laughs>
Onu açma. Buna bakalım. Bunun bagajı açılıyordu. Ha, şöyle bagajı açılıyor.
Bunu da yırtarak açabilir miyim?
Tamam ama birazdan bekle. Burada şeyi de var değil mi? Evet, böyle burayı açarsak sabitle kalabiliyor. Şu an yatakta olduğu için durmuyor tabii ki de. Evet, Barbie'lerimize motosiklet aldık böyle.
Hadi arkadaşlar.
Ama o pilsiz, pili yok. Evet, şimdi onu açsın bakalım Gaye Belis. Her yer kağıt yaptık böyle.
<gasps> Bunun içinde daha güzel bir şey var.
<laughs> Neler varmış onun içinde?
And I fall kiki, and I fall kiki.
Hop. <laughs> Yavaş. Rafadan Tayfa faaliyet kitabımız var. Ve Whisper boyama kitabımız. Değil mi Gaye?
Uy.
Evet, başka paketimiz kalmadı. Diğerleri de açıkta. Sayılar ve alfabe çalışma defteri aldık Gaye'ye. Değil mi Gaye?
Bunu da iyice yırt.
Okuma yazmayı öğrenecek Gaye Belis.
Bunu da iyice yırtabilir miyim?
İyice yırtıyorsun zaten şu an. Evet. Bir de dergilerimize bakalım Gaye. Bırak onu.
Ay.
Gaye bırak onu, dergilerimize bakalım hadi. Önce buradaki dergilerimizin sayfalarına bakalım. Tamam mı?
Sen bak, ben de şununla oynayacağım.
Çamaşır makinesiyle mi oynayacaksın? Ama niye? Beraber bakalım. Gel sen de hadi.
Ya yine oynuyor.
Bak, Whisper boyama kitabımız nasıl bir şeymiş ama. Bak. Whisper'ın resimleri var. Gördün mü?
Gördüm.
Evet, sonra da Rafadan Tayfa etkinlik kitabımıza bakacağız. Biz bunları Gaye Belis'le Whisper'ımızı boyayacağız. Bak Gaye kardan adam da var.
Oo, değil mi?
Gördün mü?
Gördüm.
Bak hepsi var burada da.
Bakar mısınız? <laughs> İçine bunu koyuyorum.
Ne oldu? Kağıt mı koydun içine? Çamaşır koyacaksın onun içine akıllım.
Çamaşır gibi davranıyorum. Üstü yok ya.
Bak bayağı sayfası var boyama kitabımızın, gördün mü?
Üstü alsaydım şey olurdu. Çalıştırırdım.
Evet, şuraya ikili olmuş, açamadım.
Şeye başka bir şey.
Evet, 24 sayfalık bir Whisper boyama kitabımız. Evet, Rafadan Tayfa'ya bakalım bir de. Posteri varmış.
Hayır.
Eğlenceli boyamalar.
Evet, rafadan sayfamızı. Bir boyama yeri var.
Bakar mısınız?
Eşleştirme oyunu var.
Bakar mısınız? Çok komik.
Deterjan yerine kağıt mı koydun kızım?
Evet. Kapatıyorum. Çalıştırıyorum.
Tamam, pil koyalım da bakalım ona nasıl çalışıyor, tamam mı?
Bütün düğmelere basıyorum.
Evet, burada eşleştirme oyunu var.
Şöyle bırakıyorum.
Gaye Belis kendi kendine oynuyor orada.
Sonra da çalıştırıyorum.
Pil bulalım biz ona, pil koyalım. Evet, burada da böyle stickerları var.
Oldu tızım.
Sticker'a göre boyayabiliriz.
Tızım oldu çamaşırlar.
Aa, posterine bak Gaye. Çok komik.
Ha.
Gördün mü?
Gördüm.
Evet, posteri çok komik ve çok güzel.
Evet.
Evet, bakalım burada da stickerlar var. Burada da yapboz oyunuymuş bu. Bunları Gaye Belis'le oynayacağız. Boyama yerimiz var. Evet, burada da stickerları bulup yapıştıracağız galiba. Şekilleri bulma oyunumuz var. Bitti. Evet, bu kitabımız da böyle. Evet Gaye, alfabeyi falan versene bana. Sayılarla alfabe kitabını. Bir de onlara bakalım.
Ama ben öğrenmeyeceğim.
Evet, Gaye Belis bunlara bakmıştı daha önce.
Sadece bak.
Bunlar kağıdı yok o yüzden. Böyle çalışma defterimiz. Bu kalemle silgili yazıp silebiliyoruz. Bu alfabe, bu da sayılar defterimiz. Evet, açıp bakalım.
Evet.
Evet, böyle açtık bakalım. Böyle bir tane kalemimiz var silgili. Yaz sil bitmeyen yazı defteriymiş.
Basılamıyorum.
Evet, bu defterimize A'yı B'yi yazıp öğrenebiliriz. Evet, bu da normal tahta kalemlerinden. Evet, şöyle bakalım, bir yazalım bakalım. Mesela bu A'yı böyle yazıyoruz. Evet, sonra da silgisiyle silebiliyoruz. Evet, öğrenmek için çok güzel bir defter bence.
Evet.
Evet, A, B, C değil mi? Harflerimizin büyüklü küçüklü harflerimizi yapmışlar. Evet, bu kitabımızda böyle yazıp silebileceğiz. Gaye Belis harfleri öğrenecek.
Evet.
Sonra rakamları öğrenecek, değil mi? Bu alfabe. Evet, böyle yazabiliyoruz alfabemiz. Bu da sayılar kitabımız.
Ben öğrendim.
Ona da bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Evet. <laughs> 10 nerede 10? Onu unuttun.
Nasıl onu?
9, 11, 12 dedin. 9, 10, 11, 12. Akıllım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Evet, burada İngilizcelerini de yazmışlar. 8, 8 diye. 9 sonra.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Evet. Ay 20. 20'yi <laughs> yine unuttum. Evet. Aferin, öğrenmişsin bayağı, sayabiliyorsun.
Rakamları da ezbere biliyor Gaye bunun 1, 2, 3 olduğunu değil mi?
Bakar mısınız?
Alfabeyi de öğrenecek.
Deterjan koydum.
Evet, şu an çamaşır makinesinde aklı Gaye'nin.
Deterjan koydum.
Tamam.
Kapattım.
Biz ona pil koyup deneyelim arkadaşlar. Daha sonra bir daha video çekeriz.
Ve kapatayım şimdi.
Görüşürüz Gaye Belis.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.